Hayat pahalılığı AKP'nin oylarında erimeye neden oluyor. Öyle ki geçtiğimiz süreçte fahiş fiyatlar için muhalefetin abartması diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan artık her konuşmasında ekonomiden bahsediyor. Gazeteci Sedat Bozkurt, Gazete Duvar'da yayımlanan yazısında Erdoğan ekonominin kötü olduğuna ve daha da kötüye gideceğine asla inanmıyor dedi. Burada herkes gibi biz de merak ediyoruz. Sarayda önünde yüzlerce polisin beklediği o kocaman kocaman binaların, kapıların, duvarların arkasında neler yaşanıyor? Gerçek hayata ilişkin hiçbir mesele oralarda dile getirilmiyor mu diyen Bozkurt, Erdoğan'ın ruh halinin ne olduğunu anlamak için son dönemde onunla görüşen bazı isimlerin yorumlarını aktardı. Erdoğan ekonominin kötü olduğuna ve daha da kötüye gideceğine asla inanmıyor. Mayıs ayından sonra düzelme başlayacağına, Haziran-Temmuz'da çok iyi olacağına inanıyor. Vatandaşın aç olduğuna inanmıyor. Bunu maksatlı olarak muhalefetin çıkardığını düşünüyor. Lüks araç, cep telefonu, beyaz eşya gibi teknolojik ürünlerin satılmasını örnek veriyor. Bunların hepsini ilerleme olarak kabul ediyor ve hep geçmişle kıyaslıyor. Nereden nereye geldik diye anlatıyor. Ülkedeki adalet sorunu adil yargılanma konusunda çok farklı düşünüyor. Cemaat üyeleriyle olduğu gibi şimdi de yargı içinde hak yolcularla yol alıyor ve onlara güveniyor. Bu alandaki hakimiyeti nedeniyle geçmişte yargı üzerinde kurulan baskıları da dikkate alarak orada bir sorun görmüyor. Reytinginin yüksek olduğuna, toplum tarafından dikkatle takip edildiğine inanıyor. En son TRT'ye çıktığında 15 milyon kişinin kendisini izlediğini anlatıyor ve bu oranların kendisine bir rapor olarak sunulduğunu aktarıyor. Bakan olarak hep Devlet Bahçeli tarafından desteklendiği bilinen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu başarılı buluyor ve bunu da hissettiriyor. Bakanlık yapma tarzı olarak Abdülhamit Gül'e överek verdiği örnek Süleyman Soylu. Gece gündüz çok çalıştığını, yollar, hastaneler, okullar, havaalanları yaptıklarını dillendirip halen şikayetçi olunmasını nankörlük olarak değerlendiriyor. Haberin en önemli unsurunu sona bıraktım. Erdoğan'la görüşenlerin tamamı seçimlerde Erdoğan'ın mutlak aday olacağı inancını taşıyor. Bu nedenle aday olacak mısınız sorusunu kimse dillendirmiyor. Ama görüşmeye bu gözle bakanların kafası da karışıyor. Görüşmenin ardından ufak ufak yoklamada yapanların edindiği izlenim Erdoğan'ın kesin bir aday profili çizmediği yönünde. Bu şüpheyi ortadan kaldıracak bir cümle kurulmamış olması da kafa karışıklığını artırıyor. Erdoğan'ın tarzı da bu. Daha önce örneğin Abdullah Gül kardeşim diyerek Cumhurbaşkanı adayı olarak Gül'ü çıkardığında Türkiye Büyük Millet Meclisi AKP Grup Toplantısı Salonu'nda kürsüde hemen yanı başında duran Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da diğerleri gibi bunu o anda orada öğrenmişti dedi.